Hücum ettik Tülbetepe'de. 24 saat meydan harbi yaptık Tülbetepe'de. Orada insan yandı. Dağ yandı, taş yandı, hava yandı, su yandı. İnsan yandı. Dumlupınar kerisinde bir çamlık, ismi hatırımdan çıktı. Bir çamlıkta Yunan'ın bir ordusu o çamlığa saklandı. 500 dönüm bir çamlık. Orada biz Türk askerleri bütün o tümenler sardılar çamlığı. Orada müdafaa müdafaa 3 saat 4 saat müdafaa ettik. Yunan ordusu baktı olacak değil. Bayrakları çekti, teslim oldu. Ordusu. Trekopis, başkumandanı Trekopis Yunan'ın o ordunun içerisinde Atatürk'e teslim oldu. Bütün ümara hepsi teslim oldu. Askerlerini İç Anadolu'ya sürdü Atatürk. O zaman Atatürk rahmetli asker hedefiniz Akdeniz. Ordumdan bir kol ordu İzmir'i işgal etsin. Yeter dedi. Yeter ki takip edin.
Madalyayı ne zaman aldınız?
Madalyayı tabii orada bizden sonra terhis edilen kalanlar madalya kıtadan alabildiler. Fakat imkan yoktu. Herkes ordu bütün harpte madalya almak imkan yok. Geldikten sonra bütün Şurayı askeri emirle beraber 1968'de Şurayı askerinin emirle beraber emir geldi. Yunan İstiklal Savaşı'na iştirak edenler müracaat etsin, madalyası aldı. Ben bir kadar şubeye müracaat ettim. Savunma Bakanlığı'na. Oradan madalyam 1370'te, 1970'te madalyam geldi.
İsmet Paşa'yı gördünüz mü orada Yafa cephesinde?
İsmet İnönü'nü 3 sene harp ettik. Belki 10 defa, 20 defa teftişinde bulundum. İsmet İnönü'nü çok güzel tanırım orada.
Konuşma yapmış mıydı teftişlerde?
İsmet. Teftişlerde çok güzel konuşma yapıyordu.
Neler aklınızda kalan böyle?
Ya İsmet
Neler söylüyordu?
İnönü şöyle konuşurdu bazı teftişlerde,
Yafa'da.
Yafa'da gelirdi bizi temetleme, teftişe gelirdi 170 11. Fırkaya. Orada konuşuyordu.
İngiliz muzaffer olamadı. Çanakkale'yi terk etti. Arabistan'a kuvveti verdi. Şimdi Arabistan'da bizi yine mağlup etmek üzere tekrar tekrar geriye hep sıçratma, püskürüyoruz. Hep geriye çekiliyoruz. Fakat inşallah Allah bize müsaade verecek. Verirse biz İngiliz'i mağlup edeceğiz diye konuşurdu.
Atatürk'ü İstiklal Savaşı içinde gördünüz mü?
Atatürk, İstiklal Savaşı. Atatürk'ü görmez olur mu? Çok teftiş etti bizi. Atatürk bambaşka bir şeydi. Atatürk şöyle hitap ediyordu. Ey askerim, ey evlatlarım, ey çocuklarım, sevgili kardeşlerim, biz Yunan'ı ana vatandan çıkarmadıkça, İsmet İnönü ve o bizi teftişlerinde, temetlemede böyle konuşuyorlardı. Biz terhis olup da tezkere alıp ana vatana gidip annemiz, babamız, her mesela hanımla beraber görüşeceğiz, kavuşacağız diye bunu bir kere aklınızdan siliniz dedi Atatürk ve İsmet İnönü. Temetlemede öyle hitap ediyordu bize. Ta bu ana vatandan bu pis Yunan'ı, bütün evliya şühedaların kabristandan bu ana vatan sülalemiz bize kabristandan bunların pis çizmeleri altından, bu vatandan pis çizmeleri altından kurtarmadıkça katiyen tezkere yoktur. Tezkere almak için ümidi kat edin. İnşallah ay bu vatandan Yunan'ı çıkaracağız. Ana vatandan bunu temize dökeceğiz. Ondan sonra inşallah refaha kavuşacağız. Öyle hitap ediyordu bize. Öyle Atatürk'ün öyle durumu vardı. Öyle hörpeni tüyleri, ne bileyim, kirpikleri çalı gibi yüzüne bakan Atatürk'ten korkuyordu. Öyle titiz bakışı vardı. Çok sevimli bir paşaydı. Çok sevgili, çok titizdi. Askere çok güzel hitap ederdi. Yani tezkere Yunan'ı buradan çıkarmadıkça tezkere yok. Böyle hitap ediyordu bize. Yine öyle oldu. Allah Bizi esirgedi, Allah yardım etti. Allah'ın yardımıyla Atatürk zaten bütün Samsun'da bütün paşalar şeyden de bütün ordular, paşalar Atatürk'e şöyle hitap etti. Seni Türkiye önderi, bütün orduların önderi olarak seni tayin ettik. Hepimiz senin emrindeyiz. Bu vatanın önderi sensin diye öyle hitap ettiler. Onu Atatürk öyle geçirdiler. Bütün kumandanlar içeri Maraşal, Ali İhsan Paşalar, Fevzi Çakmaklar, ondan sonra Kara Kazım Paşalar, Nurettin ve bilmem Paşalar. Yani onu ileri geçirdiler. Atatürk'ün durumu bambaşkaydı. Bambaşka bir şeydi. Onu gören ne bileyim.